Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Kordsa Teknik Tekstil'in teknik analizinin devam niteliğinde olan videosunu yapmaya çalışacağım. Aslında bir tane daha videomuz bulunuyor. Genel işte de analizi nedir, ne gibi hedefleri vardır, geniş vadeli olarak anlattığım bir tane daha video var. Merak edenler onu da bakıp izleyebilir. Genel durumu yine kısaca özetleyecek olursam, neden bu hisseyi beğendiğimi söyleyecek olursam, işte buradaki çok büyük bir kanal var 2000'li yıllardan gelen. Bu kanalı yukarı kırdığı için güzel hedefler oluşturuyor. İşte kanal boyu kadar gidebilir gibi. Bundan dolayı sevdiğimiz, beğendiğimiz hisselerden ki zaten temel analizli olarak baktığınızda verileri gayet başarılı olduğunu görürsünüz. Sektörün öncü hisselerinden bir tanesi. Şimdi konuya geçecek olursak, bu geçtiğimiz haftanın sonu ben bu hafta aslında böyle bir yükseliş yapabileceğinin tweetini atmıştım. Hatta haftalık hissenin hisse listesinin ilk listesi Kordsa'ydı. Böyle bir yükseliş bekliyordum açıkçası. Çünkü işte günlükte 4 saatlikte de baktığımızda bir filama benzeri bir formasyona girdi. W hareketi, W formasyonu ortaya çıkınca dedim belki bundan bir hareket gelebilir. O sıra 92 seviyelerini çok konuşmuştum. Ancak tekrardan da biraz daha detaylı inceleyince bir iki puanlık daha yukarıda aslında bizim bir desteğimiz kaldığını gördüm. O nedenle de bir güncelleme videosu olarak dağıtmak istedim. Şimdi bizim mesela haftalıkta, günlükte, 4 saatlikte baktığımızda bu çizmiş olduğumuz kanal çizgileri değişkenlik gösteriyor zaten hafiften. Bunun da sebebi işte haftalıkta bakarken hafta tamamlanmış oluyor ve çubuk tamamlanmış oluyor. Ancak günlükte baktığımızda tamamlanmayan, yani o haftanın tepesi oluşmadığı için zaten daha henüz böyle bir çubuk da görmemiş de oluyoruz. Bu nedenle yani zaman arası geçiş yaparken neden değişim oluyor? O kafanızı karıştırmasın diye öncelikle bir bahsedeyim dedim. Şimdi biz ne yaptık aslında geçtiğimiz zamanlarda işte bizi 65 lira civarlarından bizim bir ilgimizi çekmişti. Daha öncesinden de alınabilecek bir hisseydi aslında bu arada. Ancak dikkat etmemişiz diyelim. Ve burada bir yükseliş yaptı. Yükseliş yaptıktan sonra 95 liraları dahi gördü. Ancak buradan tutunamadı ve geri döndü. 95 lira seviyesinde tutunsaydı aslında bir üst kanalda kalmış, rahat rahat kalmış olacaktı. Ve de bir üstteki kanalı artık zorlayacağını düşünürdüm. Yani en azından güvenli bir seviye olurdu. Şu an haftalıkta baktığınızda buranın tam ucunda kaldığını görüyorsunuz zaten. Yani burayı test etti. O da ne? 94.30. İşte bir önümüzdeki hafta çubuk burada olduğunu varsayarsak yine işte 95 civarında bir fiyat beliriyor. Biz bunu güvenli olarak düşünecek olursak, şimdi mesela burada bir filama benzeri, bayrak benzeri bir formasyon yapıyor. Filama mı, bayrak mı, işte dikdörtgen mi, onu bir süre sonra anlayabiliyorsunuz.
Kademe kademe aslında teknik analizde pozitif şeyler oluşuyor. Örnek veriyorum, burada burayı bir geçiş yaptı. Burası bizim için artı bir. Şu çizgi aslında haftalıktaki dirençten dolayı çizdiğim çizgi. Yani bu en sonuna kadar takıldı. Haftalıkta baktığımızda şuradaki bu kanalın çizgisi aslında şuradan geçiyor oluyor. Bu bizim bir direncimiz. Ama en nihai böyle güvenilir direnç olarak bakacaksanız işte bu buradan flama mı yapacak yoksa bayrak formasyonu mu yapacak? Mesela belki buraya gidecek, buradan takılacak, şuradan tekrar aşağı salacak, sonra tekrardan yukarı yapacak. Nihayetinde nereye geliyor konu? 95.50 bizim için önemli bir direnç ve 95.50'nin üzerinde kalıp kalmamasını takip etmemiz gerekiyor. Yani tabii hani buraya geçtikten sonra işte bir üst hedefe ne kalıyor ki gibi durumlara düşmemek için belirli destek noktalarını sabit bir şekilde belirleyip hissenin içerisinde kalıp çok hareket etmemek gerekiyor. Rally dönemlerinde zaten çok hareket etmek karlı olmuyor. Nereye atlarsanız diğer hisse ilerliyor. Atladığınız hisse gitmiyor. Çıktığınız hisse ilerliyor gibi bir durum oluşuyor. Ve de burada bir başka dikkat edeceğimiz konu işte mesela haftalıkta şu çizgi üstten geçiyordu. Günlükte biraz daha farklı, ancak mesela hissenin takip ettiği nasıl başarılı bir grafik olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Burasında destek olarak kullandığı bir seviyeye tekabül etmiş oluyor. Yani biz haftalıktaki şu çizginin tepesini biz direnç olarak takıldık, geçemedik. 4 saatlikte de baktığımızda bunu bir destek olarak yaptık. O nedenle ben size işte geçen haftaki yine analizde paylaştığımda 82'ye kadar maksimum düşeceğini bu grafiğe bakarak söyledim. 92 seviyeleri demiştim. Aslında o şuralara tekabül ediyor. Ancak işte bunun yine net olarak ben geçtim dediğini işte kanıtlamak için 95 liranın üzerine 95.50'nin üstüne atıp burada artık takılması gerekiyor. Bundan sonra şimdi bazen arkadaşlar işte eleştirilerde bulunuyor. Onlara da istinaden söyleyeyim. Şimdi 95.50'yi geçti. Kapatmadı. Gün kapanışı yapmadı. Sayılmaz. Yani orada kapanış yapması lazım. Bir. Kapanış yaptı. Ufak bir kapanış yaptı. Tekrar geri çekti. Yine sayılmaz. Yani bu tekrar aşağı indiyse yine bizim için problemdir. Teknik analiz zaten böyle geleceği gören, geleceği net okuyan bir şey, kesin cevaplar veren bir şey değil. Sadece yaptığınız işleri, analizleri kolaylaştıran bir araç olarak görmeniz gerekiyor. Yani ben burada en azından en tepede almam. Yani ben burayı geçmemişse almam, geçerse alırım. Daha pahalıya almış olsam bile benim için daha garantidir. Bunu tekrardan aşağı atarsa ben tekrardan, yani duruma göre, hisseye göre, riskinize göre değişir, satabilirsiniz. Yani bunun çünkü tekrardan sizi oyalama ihtimali çıkar. Yani bunun gibi şeyleri düşünerekten hisse alımlarınızı yapın. Zaten kendiniz bir karar verin. Ben sadece gördüklerimi anlatıyorum. Anlattıklarım hiçbirisi de yatırım tavsiyesi değil zaten. Şimdi onun da Bunu da anlattıktan sonra en son olarak söyleyeceğim şu: 95.50'nin üstüne çıktığında hissenin durumu güzel gözüküyor. Şu anda da güzel. Zaten uzun vadeli tutacak olursanız şuradaki kırdığı kanalın büyüklüğü hissenin ne kadar güzel olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi. Eğer bu kırılımı yaparsa ben hissenin haftalıkta grafik çizdiğini düşündüğüm için bir sonraki hedefi işte örnek veriyorum, şunu daha yukarıya alsak işte şu tarihlerde geldiğini varsayarsak, yani şimdi daha uzunlarda gelirse yukarıya doğru gidiyor. İşte 130 lira seviyeleri böyle ilerleyerek gidiyor. Artık şu kanalın konusu olmuş oluyoruz. Burayı da geçerse işte şuradaki kanalın konusu olmuş oluyoruz. Burayı da geçerse daha da üst hedeflere doğru gidiyor. Bu nedenle de işte uzun vadeli tutulabilecek hisselerden birisi olduğunu sık sık söylüyorum. Bu videoda hemen hemen anlatmak istediklerim bu kadar. Aslında vardı galiba birkaç bir şey de anlatmak istedim ama biraz da başım ağrıyor. Aklımdan gitti anlatmak istediklerim de. Kusura bakmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.